Herkese yeniden merhaba. Bugün hep beraber hazırlamış olduğumuz taze makarna hamuruyla patatesli ravioli yapacağız. Vereceğim ölçüler üç dört kişiliktir. Onu da başından söyleyeyim. Ölçüleri arttırıp azaltabilirsiniz. Hemen tarife geçiyorum. Temel bir makarna hamurunun ölçüsü yüz gram una bir adet yumurtadır. Burada beş tane yumurtam var. Kabıma alıyorum. beş yüz gram da un kullanacağım. Yani üç tane yumurta kullanacak olsaydım üç yüz gram un ekleyecektim. Ölçüm bu şekilde. İçerisine iki yemek kaşığı kadar zeytinyağımı ilave ettim. Yarım tatlı kaşığı da tuzum var. Bunu da ilave ediyorum. Daha tuzlu seviyorsanız tuz oranını biraz daha arttırabilirsiniz. Hamurumuz bunlardan oluşuyor. Hiçbir şekilde su ilavesi yapmadım gördüğünüz gibi. Tel çırpıcıyla şöyle biraz karıştırdım hepsini. Şimdi un ilavesini yapacağım. Bu aşamada diğer hamurlar gibi böyle kademeli bir şekilde un eklemenize çok da gerek yok. Zaten beş tane yumurtaya beş yüz gram un tam gelecektir. Hemen elimle yoğurmaya geçmiyorum. İlk olarak bir spatula yardımıyla toparlamaya başlıyorum. Sonrasında elimle yoğurma işlemine geçeceğim. Şunu da belirtelim. Makarna hamuru oldukça sert bir hamurdur. Yani yoğururken de açarken de biraz zorlanacaksınız. Ama olması gereken budur. Yani yumuşak bir hamurdan güzel bir makarna elde edemezsiniz. Yoğurma işlemini yine diğer hamurlarda olduğu gibi oldukça uzun tutuyoruz. Ben yaklaşık on dakika belki on beş dakika kadar yoğurdum. Ne kadar çok yoğurursanız hamur o kadar güzel özleşecektir. Bu aşamayı uzun tutalım. Yoğurabildiğimiz kadar yoğuralım. Şöyle öne doğru açtırıp geriye doğru katlayarak yoğurma işlemimi tamamlıyorum. En önemli aşamalardan bir tanesi hamurumuzu açmadan önce biraz dinlendirmek. Güzelce streç filme sarıyorum. Hiçbir tarafı açık kalmasın. Daha sonra kuruyacaktır çünkü açık kalan kısımları. Yaklaşık yarım saat boyunca buzdolabında dinlendireceğim. Hamurum güzelce dinlendi. Şimdi artık açma aşamasına geçiyorum. İlk olarak hamurumu dört eşit bezeye ayıracağım. Bezelerimi güzelce yuvarlayarak kenara kaldıracağım. Ben birini açarken diğerlerinin üstünde örtü örtülü. Kesinlikle üstünü açık bırakmayın. Altına ve üstüne biraz un serperek merdane ile ilk olarak tabak büyüklüğüne getiriyorum. Daha sonra oklava yardımıyla büyükçe açma işlemine devam ediyorum. Ravioli yaparken iki tane hamuru üst üste koyup birleştireceğimiz için çok çok kalın olmasın. Çok kalın olursa hem güzel pişmeyecektir hem çok lezzetli olmayacaktır. Tabii ki çok çok ince yaparsanız da hamur pişerken eriyebilir. Bu yüzden ideal ölçüyü bulmak çok önemli.
Az önce de belirttiğim gibi hamurumuz oldukça sert olduğu için açması, yani böyle böreklik hamurlara göre oldukça kolay olmuyor. Ama hamur tabii ki açıldıkça daha yumuşak, daha güzel bir kıvama geliyor ve biraz daha kolaylaşıyor tabii ki açması. Gördüğünüz gibi oldukça büyük bir boyuta getirdim ben. Şimdi hamurumun inceliğini de göstereyim size. Bu incelik oldukça yeterli. Bakın oldukça ince ama böyle zar gibi de değil. Dört bezemi de aynı şekilde açıp açma işlemimi tamamlıyorum ama açtığınız hamurların üzerini kesinlikle bir bezle örtün. Açıkta kalırsa kurur. Hem çalışmanız zorlaşır hem hamurları birleştirirken çok zorlanırsınız. Bunu da belirtmiş olayım. Şimdi iki tane hamurumu üst üste koydum ve ortadan ikiye kestim. Bir parçasını kenara alıyorum. İlk olarak yarısıyla çalışacağım. Şimdi hamurumu şeritler halinde kesmeye başlıyorum. Burada istediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış bir şey. İki parmak veya üç parmak kalınlığında kesebilirsiniz. Tüm parçaları eşit büyüklükte olacak şekilde kesmeye gayret edelim. Bu parçaları ikişer ikişer şekillendireceğim. İlk parçamı aldım. İki tane hamurum var burada. Kenarlarının düzgün olması açısından bıçakla kenarlarını kesiyorum. Bunları atmayın. Çorbalık yapabilirsiniz küçük küçük keserek. Bu aşamada istediğiniz harcı kullanabilirsiniz. Ben patatesli yaptım. beş büyük boy patatesi güzelce haşladım. Püre haline getirdim. İçerisine kırmızı biber, tuz ve karabiber ilave ederek harcımı hazırlamış oluyorum. Tabii ki sadece patates değil, kıyma harcı yapabilirsiniz, patlıcan harcı, peynir koyabilirsiniz. Yani burada damak tadınıza göre hangisini seviyorsanız iç harcını bu şekilde doldurabilirsiniz. İç harcını doldururken en önemli nokta kenarlarında bıraktığınız payların, birazdan bunları keseceğiz çünkü, eşit olması. Yani eğer bir santim pay bırakıyorsanız kenarından dört köşesinden de birer santimlik boşluk kalmalı ki birleştirirken kolaylık sağlasın. Diğer parçayı da üstüne kapattım ve bıçakla kestim. Şimdi ravioli yapımının en önemli noktalarından bir tanesi hamurun güzelce birleşmesi. Eğer hamurunuzun kenarları güzelce birleşmezse ne olur? Haşlarken hepsi açılır. Yani başarılı bir sonuç elde edemezsiniz. Taze makarna hamuru olduğu için aslında kolay bir şekilde yapışıyor birbirine. Ama havalar da çok sıcak olduğu için yufkalarımız şekil verirken bile biraz kurumaya başlayabiliyor. Bu açıdan elimize böyle biraz su alarak, yani çok da fazla değil tabii ki, kenarlarını rahat bir şekilde birleştirebiliriz. Evet, görmüş olduğunuz gibi diğer tüm kesmiş olduğum hamur parçalarıma aynı işlemi yapacağım. Şimdi ben size bir de fettucini yapımını göstereceğim. Yine fikir olması açısından bu şekilde de yapabilirsiniz. Bir tane yufkamı yarıya böldüm. Bir parçasını kenara aldım.
Diğer parçamı düzgün olan kısmı ön tarafa gelecek şekilde çevirdim ve çok fazla bastırmadan kıvırıyorum hamurumu. Burada bastırmamak oldukça önemli çünkü taze makarna hamuru birbirine yapışabilir. Çok bastırmadan hemen hızlıca kıvırıyorum. Şimdi kıvırma işlemimi tamamladım. Kenarlarını yine alacağım. Bunları yine çorbalık yapacağım. Hamurumu şimdi istediğim büyüklüklerde kesebilirim. Ben böyle küçük küçük kestim. Daha kalın kesebilirsiniz. Daha ince de kesebilirsiniz tabii ki. Dilediğimiz ölçülerde kesiyoruz ve aslında hazırlanması bu kadar kolay. Tüm hamurlarımı kesme işlemi yaptıktan sonra hepsini güzelce açacağım. Zaten şöyle elinizle kaldırdığınız zaman açıldıklarını göreceksiniz ama biraz kuruduysa tabii ki açılmayacaktır. Buna dikkat edelim lütfen. Yani bu haliyle çok uzun süre bekletmeyin. Hamurlarınızın üstünde dediğim gibi kesinlikle örtü örtün çalışırken. Elimle açtırıyorum. Açılmayan kısımları da yine tek tek açıyorum. En önemli aşamalarından bir tanesi unlamak. Taze makarna hamuru birbirine yapışır. Kesinlikle unlayalım güzelce. Bu da bir fikir olsun. Bir gün yine hazırladığımız bu makarna hamuruyla fettucini alfredo yaparız. O da çok lezzetli oluyor. Yakın zamanda tarifini atarım. Hazırlamış olduğum raviolilerimi kaynattığım suyumun içerisine kaynadıktan sonra biraz tuz ekleyerek güzelce pişiriyorum. Ben hemen şimdi kaynayan suyumun içerisine atacağım bunları. Bu yüzden hızlıca tepsiye dizdim. Çok uzun süre bu şekilde kalırsa birbirine yapışır. Onu da belirteyim. Evet, raviolimiz pişti. Üzerine böyle biraz kızdırmış olduğunuz tereyağının içerisine kırmızı biber, nane atarak servis edebilirsiniz. Umarım dener ve beğenirsiniz. Deneyenlerden yorumlarını bekliyorum. Deneyecekleri de şimdiden afiyet olsun diyerek videomu burada bitiriyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.